Arkadaşlar merhaba, bugün showcase yapacağız. Gene Dough showcase yapıyoruz bugün. V1 ve V2'sini yapacağız. Ve yanımda evet isim
Ahmet.
Ahmet arkadaşımız var arkadaşlar. Dough showcase gösterecek ve en sonunda PvP atacağız. Evet, öncelikle ilk skill'den başlayalım istersen. Benim üzerimde at. Aynen. Böyle bir sıcak patates.
Böyle sıcak böyle. Elini şişiriyorsun abi. Böyle vurunca hem seni geriye itiyor hem de şey
Aga bu arada hasar veriyor.
Aynen.
Aga bu arada bunda hasar arkadaşlar normalde daha çok ama stat resetledik biz. Şey olsun diye, ben ölmeyeyim diye.
Evet.
Yoksa biliyorsunuz, bilmeyen varsa da söyleyeyim. Dough mükemmel. Yani hasar olarak mükemmel. Neyse. Şimdi ikinci skill.
Şimdi ilk skill'i 100 Mastery'de açılıyor abi. Sözünü de böldüm. Çok özür dilerim.
Yok yok, sıkıntı yok, devam et.
İkinci skill'imiz Tiki Don't Doğuk. 100 Mastery'de açılıyor. Böyle adamı kırbaça alıyorsun abi. Yere vuruyorsun.
Evet, bu kombolarda iş yapar.
Yapar abi.
Ama zaten bunun kombosunu istiyorsanız arkadaşlar bunu şey yapın. Şey yapın. V2 yapın. Neyse şimdi diğer skill'e. C skill herhalde.
C skill'i 200 Mastery'de açılıyor. Bir topa da böyle bir şeye dönüşüyorsunuz ve rakibinizin üstüne geldiğinde kolunuzu bir çekiç yapıp rakibinize vuruyorsunuz.
Evet. Bu da arkadaşlar V2'si, bunun da mükemmel. V1'i çok kötü gelebilir size ama birazdan göreceksiniz, izlemeye devam edin. Şimdi hangi skill'ler kaldı?
V kaldı ve F kaldı.
Tamamdır. Devam edelim.
F skill'i bir sürü böyle yumruk çıkartıyorsunuz ve 300 Mastery'de açılıyor bu. Gayet güzel de hasar veriyor.
Bu evet bayağı sağlam, kombolarda zaten mükemmel bir skill. Şimdi son skill herhalde F skill değil mi?
Evet. Bu zaten C skill'inin sadece travel yapmak için kullanılan hali.
Evet, tamamdır.
Buna hasar veremiyorsunuz ve suyun üstüne gidemiyorsunuz.
Anladım. Bu da arkadaşlar öyle gezmek için. Şimdi arkadaşlar V2'si gösterelim size.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar biz V2 skill'lerini gösterelim size. Öncelikle ilk skill'imiz. Yani Z skill'i.
Öncelikle ilk skill'imiz bir önceki skill'in biraz daha büyümüş hali ve daha çok hasar veren hali. Görüyorsunuz elimiz büyüyor. İleriye doğru attığınızda hem siz geriye doğru gidiyorsunuz hem de rakibinizi geriye doğru itiyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bu cidden bayağı sağlam. Adamın statları bu arada 0. Ona rağmen bayağı vurdu gene. Şimdi arkadaşlar ikinci skill'imiz, yani ilk skill'imiz.
İlk skill'imiz 100 Mastery'de açılıyor ve yerden bir diken çıkararak rakiplerinizi böyle yukarı kaldırıp geri aşağı vuruyorsunuz.
Bu da bu arada kombolarda bence iş yapar. Ben pek şimdi Dough combo bilmiyorum ama zaten PvP'de göreceğiz birazdan inşallah.
Evet abi.
Şimdi
Bu arada bu ilk skill'inin iki farklı kullanım şekli var. Bir tane de havadayken başka bir şekilde kullanılıyor.
nasıl? Onu da gösterelim istersen.
Göstereyim mi abi?
Olur olur.
Böyle havadayken bastım abi. Şöyle adamı alıyorsunuz abi. Top yapıyorsunuz ve yere vuruyorsunuz.
He evet. Ben şimdi bunu hatırladım arkadaşlar. Bunu bana çok yapıyorlar. Bu arada çok sağlam bir şey bu. Bunu cidden kullanılıyor yani bayağı kombolarda.
Evet abi.
Şimdi herhalde C skill'i mi?
Evet abi. Evet. 200 Master'da açılıyor. Böyle yine aynısı, bir önceki V1'in aynısı fakat yine böyle bir şeye dönüşüyorsunuz. Donut'a dönüşüyorsunuz. Ve tuttuğunuz rakibi ve çevresindeki başka bir rakip varsa onları da tutabiliyorsunuz. Yani bir rakiple sınırlı kalmıyor. Diğer çevresindeki rakipleri tutarak döndürüyorsunuz ve geri geri vuruyorsunuz.
Evet, bu kombolarda en çok iş yapan skill'lerden arkadaşlar bu arada. En çok kullanılan ve bayağı iş yapıyor.
Evet.
Şimdi herhalde ulti.
Şimdi V, evet, V skill'i.
Evet, VS.
V skill'i 300 Master'da açılıyor. Böyle adamın üstüne doğru yine aynısı fakat böyle istediğiniz yere doğru götürebiliyorsunuz adamı.
Evet, burada arkadaşlar.
Rakibinizi.
Evet, bu da şey. Mesela adam kaçarken falan tutabiliyorsunuz. Bayağı iş yapan bir skill. Doğu cidden sağlam.
Hı hı.
F'si var mı bu arada?
F'si var abi. Ve V skill'i ile ilgili ek bir bilgi vereyim. Maksimum 16 tane şey atabiliyorsunuz. O yumruklardan atabiliyorsunuz.
16 mı?
Hı hı.
Anladım, tamamdır. Reis gel sen de PvP.
Abi F skill'in biraz daha özellikleri var. Onu da göstermemi istiyorsan. Mesela F skill'inde rakiplere hasar verebiliyorsunuz ve suyun üstünde de gidebiliyorsunuz.
He, anladım. Evet arkadaşlar, bunlar da ek bilgi olsun. Şimdi o zaman PvP zamanı. Arkadaşlar şimdi geçiyoruz. PvP'de bakalım ne yapacağız. Vallahi bir combo yesem ölürüm. Ama combo atsam o da ölebilir şimdi. Adam max ama bilmiyorum. Yakalayamadık. Eyvah. Tutturdum. Çok iyi.
Ah be, V skill'ine basamadım.
Arkadaşlar bundan böyle kaçacaksınız. Kurtuluşunuz yok yani başka türlü. Biraz PvP'deyim diye konuşamıyor olabilirim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hayır, o tuttu. Tuttu. Yes, bayağı sağlam vurduk. Şu an çok avantajlıyım. Ama bir tane combo'ya gene işim bitiyor arkadaşlar. Hiç yememem lazım combo. Eyvah, tamamdır, az kaldı. Tutturdum. Yes.
Hayır.
Yes be. Bu arada 1-0 oldu. Daha devam edelim. 2 3'te biter.
Bu arada çok Doğuk user'lar bana çok küfür edebilir abi. Çok Doğuk combo bilmiyorum. Kusuruma bakmasınlar.
Evet, fazla bilmiyorsun gibi, evet. Abi bir can falan olsun şu an beni büyük ihtimal coşturuyordu burada ama. Neyse, sıkıntı yok yine. Yine sağlam vurdum ha. Bir max olsam arkadaşlar kombom tek atacak da max değilim ya. Uy, az kaldı. Az kaldı. Dibimden geçti ha. Vallahi korktum ha. 30'sa öldüm yani şu an. Güzel, canı az.
Yes, GG.
Kolaydı.
Valla 2 oldu.
Senin
Şimdi 3 olursam biter. Bir şeyler yapman lazım. Arkadaşlar ben de Ice'ı seviyorum bayağı bir.
çevirebilecek. Ice çok combo attığım bir şeyler değil ya. Bir fruit değil yani.
Aha, şu yıkıldı. Öldüm. GG. Kaçma ihtimalim yok. Yok, kaçma ihtimalim yok. Helal olsun. Arkadaşlar 2-1 oldu. Adam vallahi helal olsun lan sana.
Teşekkürler abi. Sen de iyi oynuyorsun ama.
Evet, ben Max olsam var ya çok iyi olacak da. Vallahi Max değilim ya. Aha yıkalım. Aa nasıl? Oha! X atamadım. Düz vuruş atacağım diye X atamadım arkadaşlar. Yakaladı ama kaçarım ben bunu.
Çok kaçmışsın ya. Oo, yakaladı. İş bitti benim.
Tamam, GG. Arkadaşlar vallahi çok korktum.
Bu kadar.
Çünkü bir tek komboda işim bitiyor ama helal olsun bu arada, iyi oyundu. Arkadaşlar bu arada Ice cidden güçlü yani şey yapmayın ama.
Evet.
Neyse. Doug'un bu şekilde arkadaşlar. PvP'de normalde daha güçlü olabilir. Attığınız kombolara bağlı. Bugünlük bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.